Merhabalar arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün Ling oynayacağım.
beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Pickler falan hep bu şekilde.
Hepsini ez ve geç.
Ee, çok değişik geldi lan giriş.
Minyonlar doldu.
Niye böyle giriş yaptım bilmiyorum.
Bir ruhun iki yarısıyız.
Ama böyle ee, nasıl diyeyim size? Oyun şu aralar bir sarmamaya başladı yine her videoda söylediğim gibi. Şey yok ya. Ruhu mu kaçtı? Ne oldu bu işin? Tadı kaçtı bu işin. Tadı kaçtı. Ondan oluyor bu işler hep böyle.
Dağları aşan bir rüzgar.
Hylos gelir mi diye düşündüm de gelmedi. Sağ olsun gelmesin. Biz buradan rahat dönelim ormanımızı. Ling aldım ben de. Ee, aslında first pick onlardaydı. Ben işte Ling'i harita falan banlatmadım. Şey yapalım diye. Ee, Ling diyorum ya. Hayabusa harita banlatmadım. Bizim çocukta harita vardı. Takasa girelim de. Ama o, o, o iş olmaz. Benim o ormanı almam lazım. Alamazsam dört olamam. Hayabusa nereden başlamış aslında? Onun karşısını alabiliriz hemen ya. Arkadaşlar. Karşısını alırdık.
Yükselen İspinoz.
Hayabusa'nın şeyini düşürürdük. Oyunu bitirirdik. dört olamazdı. Sen nereye geliyorsun? Melampus.
Kılıcımın fısıltısı duyacağın son şey olacak.
Ya. Neyse tamam ya. Yapacak bir şey yok. Bu kadar geldi buradan.
Kaçmak sadece sonunu
Belki biraz daha iyi oynanabilirdi. Ya direkt ulti atıp şey yapmak istemedim. Hayabusa'nın falan da ultisi vardı. Şimdi bu arkadaş buradan gitmezse ya burada hiç oyalanmayalım. Hiç oyalanmayalım hem de. Gerek yok böyle bir oyalanmaya. Hemen buradan şu ormanı alalım. Turtle'a gireriz arkadaşlar. Gerçi ultim gelsin de Turtle öyle gireyim.
Dağları aşan bir rüzgar.
O yüzden de şu mavimi alayım. Ee, şuraya da Turtle'a saldırı atayım hemen. Takım arkadaşlarım uyanık olsunlar. Maşa girmiş mi? Yok.
Bir tüy kadar havada.
Geliyorum geliyorum. Smite'ım hazır. Siz girin dostum.
Kaçmak sadece sonunu.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya oğlum ama vuracağız yani. Ben seni satmamak için girdim. Keşke girmeseydim ya. Burada neyin eksikliğini yaşadık? Ne oldu bize?
Ben hala mavi ispinozum.
Niye kaybettik o fight'ı? Ah. Bir gitsem mi diye düşündüm bir anda. İnmedim duvardan.
Ama ya, mavi yok üstümüzde, bir şey yok yani.
Kılıcımın fısıltısı duyacağın son şey olacak.
Nereye gideceğim? Koşsan yetişemezsin. Duvar atlasan iki duvar sonra enerji bitecek. Kalacağım öyle. En güzel gidip yine Granger oynamak ya arkadaşlar. Buradan yapılacak en güzel iş o. Daha da iyisi çıkmaz. <clears throat> Buradan hemen. Franco'nun ultisi yok. Hiç beklemeyelim. O çocuk kule altına girdi. Bizimkiler dive atarsa gireriz. Onun dışında hiçbir şey çıkmaz. Burayı salalım. Geri çekil. Geri çekil, geri çekil. Bak saldım ben. Hemen mavime geçeceğim. Farmdan düşmek istemiyorum. Farmdan düşmeyi hiç istemiyorum.
Bir tüy kadar
Hayabusa gölgesini attı aslında. Belki bir gidip oynanabilir mi?
kaçmak sadece sonunu geciktirir.
Şimdi orada ne olacak? Biz atlasak bize ekmek çıkar mı?
Takım arkadaşın katledildi.
Öldüm dostum.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katletti.
Bir bıçak daha atlarsam.
Son aptallığımdı.
Takım arkadaşın katledildi.
Bir bıçak daha, bir bıçak daha, tamam.
Senin yolculuğun burada sona eriyor.
Oh. Ultiyi bıçakları alamayacak yere attığımız zaman böyle oluyor arkadaşlar. Bıçakları toplanamayacak yere atınca ulti maalesef birazcık. Arkadaşlar yardım ederseniz bunu hızlıca alırsak. Ha, yardım gelmez mi? En azından tanklasan. Aynen öyle.
Takımın bir kule yıktı.
Aynen öyle bit.
Kaplumbağayı katletti. Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Çıkamayacağım değil mi?
Varlığın bir esinti gibi dağılacak.
dokuz saniye çok fazla ya. Şuradan şunu atlasam. Şuradan şuraya gitsem.
Takımın bir kule yıktı.
üç, iki, bir. Ya gerçekten mi ya? Çocuğa vurmadık, hasar atmadık. Ultisi mi döndü? Ne oldu ya? Oy. Olmadı. <clears throat> Oradan duvara atlayayım. Oradan şöyle kaçayım maçayım. Bir sürü bir hayal plan kuruldu da. Hepsi yalan oldu yani.
Mükemmelliğe giden yol her zaman dikenlidir.
W ile atladığımız için Hayabusa'ya. Bıçağa gidemedi ilk anda falan filan. Ha, bir şeyler yaşandı işte. Hemen haas yapalım.
Katledildi.
Kılıcımın fısıltısı duyacağın son şey olacak.
Farmdan düşmeyelim. Farm durumumuz fena değil. Karşı ormancıyla aramızda dört yüz altın var. Çok da iyi değil. Şimdi bir bir buçuk K koymalıydım.
Yükselen İspinol.
Hemen şöyle smite'ı da atalım. Şuraya geçelim. Alalım buraları. Tamam, bunu da ver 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 ver.
Bu dünya sürprizlerle
Sıradaki item. Bitmeyen savaş olsun ya.
Kılıcım onlara ne düşündüğümü gösterecek.
Bitmeyen savaş yapacağım. Ondan sonra aynı bu şekilde bitmeyen savaş artı umutsuzluk yapacağım. Burada minyonlar var. Bir bekleyeceğim, belki Granger gelir diye, diyerekten.
Kılıç dansı.
Aa!
Bırakma.
Dönemedim bile bıçakları. Ya bu tehlikeli bir çar bu ya. Ellerim de soğuk. Ee, hem manevi <laughs> olarak soğuk hem gerçekten soğuk. Dış, balkondaydım, içeri girdim. Sıkıntılı bir çar ya Maşa. Ne yapacağı belli olmuyor arkadaşlar. Farmı da iyi çocuğun. Mid kuleyi bedavadan verdik.
Mükemmelliğe giden yol her zaman dikenlidir.
Melisa atladı, adam kuleyi tutmak için atladı da.
Kaçmak sadece sonunu geciktirir.
Bunun da fırlası var. Basıp basıp gidiyor. Gerçekten insanı şey yapıyor ya, çıldırtıyor. Saldır. Şeyim hazır. Pençem var.
Kılıcımın fısıltısı duyacağın son şey olacak.
beş saniye gölgem geliyor. Mavisi üstün. Her şey üstündeydi. Lord alıyoruz bakalım. Yaptık bir çılgınlık ama çok vurduk. Hızlı vurursak biraz daha güvenli bir şekilde alırız.
Takımın lordu katletti.
Ve Lampus burada.
Artık buraya mahkum değil. Dağları aşan bir rüzgar gibi.
Hiçbir işe yaramadı bizim iş. Ya bu darlıyor da bunu kesecek adam ben değilim ya arkadaşlar. O fight. Ne oluyor bakalım.
Hakikatin takıntılardan arınmak gerekir.
Hiçbir şey olmuyor fight. Base atalım. Ulti falan da yok yani şimdi. Atladığımız yerde ölürüz.
İnsanın evi kendi zihnidir.
O yüzden boşa vakit kaybetmeyelim. Aşağıdan orman dönelim yani. Boşu boşuna ölmeye gerek yok.
Yükselen İspinol.
Anıl altmış yedi yarım yokmuş gibi saldırıyor ya. Öleceğim mi? Öldü, güzel. Şunun mavisini önden mi şöyle bir...
Bulut denizinde özgürce süzül.
Çok ilginç.
Saldır!
Ne yaptık orada? Ne oldu orada?
Takımın bir kule
Ha, çocuğun gölgesi de bitmemiş. Base atıyordu. Şimdi bozdum. Üstüne gidemedim falan. Ama son üç dört dakikayı vallahi ne yaptık son üç dört dakikada ya?
Düşman katledildi.
Çocuk bir K farkı o koydu bana. Ben ona koyamadım.
Mükemmelliğe giden yol her zaman dikenlidir.
<coughs> Bir K farkı o bana koydu. Ayakkabı da olmadığı için ultiyi hemen şey yapamıyorum. Ne derler? Ee, çocuğa direkt oturtamıyorum.
Bir sonrakinin başlangıcıdır.
Kes lan.
Umut ve azimle yola çıkmak asla kaybolmaz.
Yola çıksak. Eyvah. O Hylos şeyi bir vursaydı. Çekici. Bir vurmaya geliyor yine. Ya dostum. Bak senin gerçekten sorunların var.
Kılıcı
Tamam. Güzel. Melisa çok güzel oynadı. Eline koluna sağlık. Ya biz de onu sadece tamamlamaya çalıştık yani. Hepsi buydu. Melisa güzel topladı orayı.
ne güçlü cesaret.
Ben bir ayakkabı yapacağım ya.
Takımın bir kule yıktı.
Ayakkabıyı fiziksel savunma yok. Bekleme süresi yapacağım.
Kılıcımın fısıltısı duyacağın son şey olacak.
Ultim dönsün. Ultim dönsün. Hareket hızımla tamamlansın. Çoğu güzelsin. Geldim arkadaşlar. Geldim.
Her görev bir sonrakinin başlangıcıdır.
Smite'ımı atmayacağım bile. Ayakkabıyı tamamladık. Ver umutsuzluk. Buradan yolumuza bakalım.
Hakkını vererek savaştın. Rüzgarın estiği yön benim gideceğim tek yer.
Ya dostum neden neden neden? Ultimi aldı ya. Allah Allah. Şu ölmeyecekmişcesine saldırmalı bir on bir oynuyorsun ya. Kardeşim. Senin insanları şu an yaptığın tilt etmekten başka hiçbir işe yaramıyor. Kendi takımını da çok fazlasıyla geri düşürüyorsun. Öldü vallahi, tek yedi. Şimdi gireceğim.
Hak ettiğini yere alacağım.
Giremiyorum.
Fazlasını değil.
Artık gireceğim.
Geri çekil. Takımın bir kule yıktı.
Oh, güzel, ölmedik de oradan.
Kaçmak sadece sonunu geciktirir.
En azından üç bıçağı topladık. Çıktık. Bizimkiler de oyunu bitirdi. Çok kaliteli bir maç olamadı. Ama bunun temel sebebi ben miyim? Tartışılır. Bakalım biz puan tablosunu, skor tablosunu falan. altı dört dokuz ve o hasarım berbat. Melisa tek başına taşımış. Puh. Bir ikinci maç çekmek şart bunu. Gidelim ikinci maçı çekelim. Merhaba arkadaşlar, ikinci maçımıza hoş geldiniz. Bu sefer de Joy kaldı. Joy aldım geldim. Şu aralar ne hikmetse bir Joy kalıyor ya. Kalıyor, kaldıkça da ben de alıyorum. Güzel kahraman. Oynaması da keyifli. Bir de güçlü. Güçlü de. Namussuz. Şimdi çu uza. Tamam, önden falan ittin. Öyle şeklini şüklünü yaptın, uza. Hadi. Hadi aslan. Aslında şurayı alsak o adam dört olamazdı. Salak olurdu ama onun dört olmasına ihtiyacı yok. Zaten dört olmasa da olur bir karaktermiş. Suyu. Tehlikelisin suyu. Bence uza. Çok da beni delirtme. Ha, buna da smite atacağım ben biliyorsun. Ee, bir de ittin onu. Oho. Kanka adamı nereye çektiniz oğlum? Neyse. <laughs> Öldü. Güzel. O yaptığı salak şeyden sonra ve ormanımı itip bozacaktı aklın sıra. Ya oğlum. Bak beni çıldırtmayın ha. Bu adamın fiskesinin durması da ayrı bir fiyasko zaten. <gasps> Eyvah. Vah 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 vah. Nasıl boşa kayarsın Joy?
Hadi yerimde duramıyorum.
Canım az ya. Ölmeye gerek yok orada.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya belli çünkü devam edip zorlarsam öleceğim. Nasıl boşa kaydım ya? Zaten Layla'nın
Tüm Leoninlere ışık getirecek kişi.
ilerleyen zamanda görüşeceğiz. Bir şey değil mi? İlerleyen zamanda o adam da güçlü. Haberin olsun.
Hey, hey. Hey, hey, hey. Hey, bir de fiske falan atıyor ya. Hey, hey. Kanka çağırıyorsun da smite'ım yok. O adam onu alır. Yani haddimizi bilelim. Smite'ım olsa saldıralım diyeceğim oraya da. Tamam ya. Oo. Oo, bitti oğlum siz. Ne yaptınız lan siz bana? Beni çok öne geçirdiniz. Layla da çok öne geçti galiba. Layla da bayağı agresif oynuyor önden önden. Blue Inferno. Yo, benden önde değil. Bir zahmet olmasın beş skorum var. Hiçbir şekilde orman ormanda bırakmadan full clean orman dönüyorum. Yani e, bir zahmet. Bir zahmet. Ba- benim de önümde olma yani Layla. Ya, Layla'sın bir de sen hani hak bil ya. Vale öldü. Şimdi arkadaş bana bir yerlerden görüş lazım. Mide gel mide. Layla'yı görmek istiyorum ya. Düşürmek istediğim kişi Layla. Çok oyalandım burada biliyorum ama gerçekten Layla'yı çok düşürmek istiyorum. O kadar düşürmek istiyorum ki anlatamam size. Oh. Kime niyet kime kısmet. Oh. Oh. Ne güzel oldu, ne güzel oldu. Allah. <clears throat> Kul istedi bir göz, Allah verdi iki göz hesabı. Çok güzel oldu, çok güzel. Ya burayı niye bıraktım ki? Yani şimdi benim hiçbir işime yaramayan bir mid itişi oldu bu. Sanki böyle yeteneklerimi boşa harcamışım gibi. Aa. Merhabalar. Kaçışın yok, kaçışın yok. Boş ver, uğraşma. Benim de kaçışım olmayabilir bu arada. Saber kapatırsa diyecektim de Saber hiçbir şeyi kapatmadı. Şimdi gelirse ve ultisi varsa keser. Ben açıkçası takip etmedim ultisi var mı yok mu. O yüzden şunu şöyle sessizden alıp buradan çıkıp hemen şunu almak lazım. Ya bu dominasyonu kaybetmemeliyiz arkadaşlar. Bu dominasyonu film gelmedi. Dostum senin zaten bir şey değil mi? O ilk daha dakika birde yaptığın hareket senin zaten bu oyunu kazanmaman gerektiğine delalet bir hareketti. Haberin olsun. Ya gelip ya böyle ormanı dışarı lan bozsan ne olacak? E velev ki bozdun. Tamam mı? Hadi. Ben hadi diyelim geç aldım. E sana vururum. Hani dört olmadan önce de Joy hasar çıkar, çıkarabilen bir karakter. Yani sana oynarım. Senin üzerine agresif yaparım.
Aa, olmadı bu. Olmadı bu. Çok çok stun yedim. Hem de Valir'e laf ettikten sonra Valir'den yedim. Benim devam edebileceğim bir fight olma... Görüşecekmiş oyun sonunda.
Leoninlere özel bir şey yok. Takım arkadaşın katledildi. İkide iki. Düşman katledildi.
Onu kesti. Çok güzel oldu. Biraz şans güldü yüzümüze orada. Aslında hani yapılmayacak hareketti de şans güldü ama çok doğru söylüyor. Ya bir sur verin de öbür maça geçelim ya. Harbiden yani. Geçeceğim kadar geçtim öne ben. Oho. Bayağı öne geçtim hem de ya. Oo, bunu demeyecektin. Eyvah. Oğlum sen bayağı korkutucusun ya. Ee, sonra sonrası Saber geliyor. Sonrasını ben size söyleyeyim. Sonrasında Saber geliyor.
Ben kıskanmış güçlü bir Leone'yim.
Hemen şuradan ormanını çalalım. Kanka bak yapıyorsun o hareketi de. Saber ölüymüş lan. Saber nereye geliyor?
Düşman katledildi.
Tek mek ulti hiç fark etmez. O onu keser. Benim oyun takibimde ne oluyor? Hayırdır? Saber'ın öldüğünü niye görmedim ben? Neden görmedim?
Dansa var mısın?
Kendimi çok kınıyorum şu anda. Mia'yı da kınıyorum. Bak orada kendince şey oluyor. Aa, hemen şarj aletini çıkaralım. Yeterince şarjımız var. Telefonumuz ısınmasın. Osman bu paranoid bildiğimiz telefon değiştirmiş. Samsung'a geçmiş. Samsung'dan bir tane video attı. Ses kalitesi, mes kalitesi berbat durumda. Büyük sorun yaşıyor.
Sevimli görünüşümün altında bir
Ya eminim bir çaresi vardır onun. Ben yani olması gerekiyor. Çünkü yani Samsung da kötü bir marka değil neticede. Ama neden bilmiyorum. Sanki iPhone bu konuda daha iyiymiş gibi geliyor bana yani arkadaşlar. Çok daha iyiymiş gibi geliyor yani. Ha, o kadar da iyi bir telefon değil oyun konusunda. Bir oyun telefonu değil neticede çünkü. Ama kalite olarak düşündüğünüz zaman Apple kaliteli cihazlar üretiyor.
Son dönemlerde teknoloji açısından pek bir gelişim göstermemiş olsa da bu arada ben şu itemi istiyorum. Hasarımı düşürecek olmasını bilmeme rağmen istiyorum çünkü can çalmalar var. Can çalmalar var. İyi can çalmalar var hem de. Tamam, kayıtladın ya. Dürttün, tamam. Tamam. En iyisi sensin. Sin. Haritada alacak orman bir şu aşağıdaki yeşille üstteki yeşil var. Orada gitmeden şu maviyi almak istiyorum açıkçası. Burada da bir fight dönerse burada bulunmuş oluruz. Yavaş yavaş düz vuruşlarla maviyi keselim. Bu
Kalp ritmi durdu.
senin bana yap... Ay. Lan Franco. Lan Franco. Oğlum bu kadar güzel çekme ya. Red'i almayacağım. Hemen üstten iki ormanı hızlıca döneceğim arkadaşlar. Lord'a geleceğim. Neden böyle yaptığımı sorarsanız rotasyonumun böyle daha hızlı olacağına inanıyorum. Lord'a saldırı atayım. Hemen buradan bunu alayım. Dakikada dokuz. Ben on beş level'ım. Ne kadar öndeyim siz düşünün yani. Ben şu an bakın size şunu göstereyim.
Birazcık gömebilirim.
on K altın fark. Yani dolaşımla dahil herkesin birer item fazlası var. Karşı rakipte. En iyi ihtimalle. Ben şuradan göstereyim size. Neredeyse suyunun iki katında farmım var. Çok öndeyim. Çok iyi farm attım. Fightladım. Öne geçirdim kendimi. Oynadım. Ve bunu bir seferde hediye edebilirim onlara.
Kafası pek çalışmıyor galiba.
Nasıl mı? İşte böyle. İzleyin.
Bir kediciyi kaçırırsanız karşınıza
Giresim. Çok giresim var. Neyse, hata yapmayalım. Lord'u bekleyelim. Şunu satalım da bir tacı yapalım. Onu almasam, ben onunla bir oynasam. Sen bana saldırmasan, ben şuradan geri çıksam. Yani giriyorum, şarkı çalıyorum, müzik çalıyorum, skor alıyorum, çıkıyorum. Yani o adam da bir sekiyor, iki sekiyor, üç sekiyor. Skorunu alıyor, gidiyor. Çok hasar yerim. O kadar hasar yemeyelim. Aşağıdaki kuleyi açalım ya. Buranın bir amacı kalmadı. Bu buranın hiçbir amacı kalmadı. Layla falan. Lan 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 lan. Nasıl öldüm? Minyondan sonra girmiştim. Kuleye öldüm lan.
Yukarı yemin ederim minimap'ten yukarıyı takip ediyordum. Kendime hiç bakmadım. Puh. Lan rezalet, rezalet. Neyse kimseye shutdown vermedik. Altın farkı da kapanıyor ufaktan. Ee, zaten altın farkının bir manası kalmamaya başlayacak bir yerden sonra. Mesela bakın Layla üç item olmuş. Dördüncü iteme gidiyor. <coughs> İki item eksikleri var. Pek bir eksikleri kalmadı. Benim de bir daha hani item eksiğim var. Benim de full değilim neticede. Ve öndeliğin büyük bir kısmını ben sağlıyordum.
Burada durmaya hiç niyetim yok.
Şu an benim öndeliğim.
Bu kadarcık mı?
Beni çıldırtma istersen ya. Ha? Beni gerçekten çıldırtma istersen. Tutamadım ya bir de. Vadir yüzünden.
Leoninlere özel bir şey yoktur ya.
Yine de tutamadım midi. Üzüldüm. Ay, midden kule verdik, alttan kule verdik. Buralara böyle bam bam giriyoruz. Sen öldün bu arada genç. Haberin olsun yani.
Şey, lütfen beni ispiyonlama.
Layla'yı kesmek lazım. Arkadan ya ne de olsa A D C free free hasar atıyor.
Hey, ritmi kaçırma.
Kesmeden. Ha, kes bir kere bir kes. Kes de bir gönlün yerine gelsin. Kes. İlla yapacak o hareketi. Biliyorum zaten arkama geçmemden beni base atmaya çalışmasını da. Base'e kestirdi beni. <laughs> Base'e kestirdi beni ya. Nexus'a falan da değil. Direkt base'e. Ama oyunda bitti. Bitti. Geçmiş olsun. Ne yaparsanız yapın kardeşim. Durduramadınız. Durduramadınız. Joy'un dominasyonunu tutamadınız. Hemen bir skor ve hasar tablosuna bakalım. yüzde otuz yedi güzel bir hasarımız var. yüzde yirmi hasar almışız. Yani iki kere öldük. Birini adamlara bile ölmedim ya. Birini haritaya bakarken kuleye öldüm yahu. Nasıl yaptığımı da bilmiyorum vallahi. Yaptık onu. Başardık yani. Neyse. Bu oyunda böyleydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim efendim. Videoyu beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayalım. Bildirimleri de açalım. Kendimize iyi bakalım. Allah'a emanet olalım. Hoşça kalalım.